Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, pamuk gibi tel tel ayrılan pastane açması yapacağız. Hiç beklemeden hemen tarifime başlıyorum. İlk olarak yoğurma kabımın içine bir su bardağı ılık suyumu koyuyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. bir su bardağı ılık sütümü de ekliyorum. üç tatlı kaşığı toz şeker. Bir paket de kuru maya ekliyorum. Kuru maya yerine yaş maya da ekleyebilirsiniz. Hamurumun daha çabuk gelmesi için mayamı şöyle bir karıştırıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağı ekliyorum. iki tane yumurtamız var. Yumurtamızın aklarını hamurumuza, sarılarını da üzerine süreceğiz. Yumurta aklarını da ekliyorum. Şimdi sıvı malzemeleri güzelce bir karıştıracağım. beş buçuk su bardağı unumuz var. iki yüz mililitrelik bardak ölçüsüyle her zamanki gibi ilk olarak yarısını koymakla başladım. Gerektikçe un ilavesi yapacağım. bir buçuk tatlı kaşığı tuzunu da ekledim. Spatula ile hamurumu kabaca bir karıştıracağım. Hamurumu toparladım. Kalan unumdan tekrar ilave ediyorum. Yumuşak bir hamur hazırlayacağız. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa açmalarımız da o kadar yumuşak, güzel olacaktır. Elimle yoğurmadan önce hamurumun kıvamını spatula ile ayarlamaya çalışıyorum. Elimizi soktuğumuz zaman çok daha fazla un alacaktır. Sizlere de tavsiyem spatula ile ilk olarak hamurumuzun kıvamını ayarlayıp sonra elimizle yoğurmaya devam etmek. Kalan unumun tamamını da ekledim. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım tarifimizde. Koyduğum un da yeterli gelecektir. dört beş dakika elimle yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak, ele yapışan bir hamur. Daha fazla un eklemeyeceğim. Ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel olacaktır açmalarımız. Hamurumu toparladım. Şimdi üzerine bir kapak örtüp yarım saat kırk beş dakika mayalanmasını bekleyeceğim.
Hamurumu kırk beş dakika mayalandırmaya bırakmıştım. Çok güzel bir şekilde kabardı, puf puf. Zamanınız yoksa fırınınızı yetmiş seksen dereceye ayarlayıp ılık fırında da mayalandırabilirsiniz. Şöyle güzelce bir havasını alalım. Yerken de maya kokusunu hissetmemiş oluruz. Şimdi tezgahımın üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ döküyorum. Un serpmiyorum. Un serptiğimiz zaman hamurumuz katılaşacaktır. Bir yemek kaşığı sıvı yağ yeterli. Hazırladığımız hamurdan iki tepsi açma yapacağız. Şöyle elimle güzelce bir düzelttikten sonra hamur kartıyla keseceğim. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde bezelerinizi de alabilirsiniz. Bezelerimin büyüklüğü de yaklaşık küçük bir mandalina boyutunda olacak. Videomu buraya kadar izlediyseniz benim yine sizlerden küçük bir ricam var. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hamurlarımın tamamını kestim. Şimdi küçük küçük bezeliyorum. O kadar çabuk oluyor ki inanın kendim bile ne kadar çabuk yaptığımı anlayamadım. Parmağımızla dokunduğumuzda kabarmaya başladı bile. Hiç bekletmeyeceğim. Burada yüz gram kadar oda ısısında erimiş margarinimiz var. Margarini birer çay kaşığı bütün hamurların üzerine koyacağım. Bütün margarini hamurlarıma pay ettim. Şimdi ilk yağı koyduğum hamurdan açmaya başlıyorum. Parmaklarımızı dokunduğumuzda zaten çok kolay açılıyor hamur yağı yediği için. Videoda da gördüğünüz gibi rulo şekli veriyorum. Şimdi bir tane daha hazırlıyorum. Üzerindeki yağı hamurun her yerine sürüyorum. Hamuru yediği için kendiliğinden açılıyor hamur. Hiç zorlamıyor bizi de. Tekrar rulo şekli veriyorum. Bütün hamurlarımı aynı şekilde yapmaya devam edeceğim. İnanın ki çok kolay bir şekilde hazırlanıyor. Nasıl yaptığınızı anlamayacaksınız bile. Yapması da çok zevkli.
Bütün rulolarımı hazırladım. Şimdi hazırladığım rulolara açma şeklini vermeye başlıyorum. Ruloyu kendi etrafında çeviriyorum. Uç kısımları orta kısmına göre birazcık daha ince olacak. O kısımlarını birleştireceğim hem de pişerken açılmasın diye. Şimdi bir tane daha hazırlıyorum. Hamurumuz oldukça yumuşak. Yine kendi etrafında çeviriyorum. Uç kısımların inceliğini görüyorsunuz. Orta kısmına göre. Şimdi bu ince kısımları hamurumuzun ortasından başlayıp etrafında sarıyorum. Öbür kısmını da aynı şekilde sarıp açmamız hazır olmuş oluyor. Açmalarımın tamamını hazırladım. Şeklini verdim. Fırın kağıdı serdiğim tepsime de açmalarımı dizdim. Toplamda on sekiz tane açma hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi bu hali bile inanın ki çok çok güzel oldu. Mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum. İki tane yumurta sarımız vardı. Yumurta sarısını ilk hazırladığımız tepsiye açmalarımızın üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı da yüz doksan dereceye ayarladım. Önceden ısınması için. Yumurta sarısını açmalarımın üzerine sürdüm. Üzerine hiçbir şey serpmiyorum. Dilerseniz çörek otu, susam serpebilirsiniz. Isıttığım fırınıma açmalarımı koyacağım. İki tepsi açmamı da pişirdim. Pişen açmalarımın son halini de göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Eve yayılan kokuyu anlatamam zaten. Mis gibi çok güzel kokular yayıldı. Toplamda on sekiz tane iki tepsi açmamızı da hazırladık. Şimdi elimizle dokunup yumuşaklığını, iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık, pamuk gibi açmalar hazırladık. Altı, üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Mutlaka mutlaka yapmanızı, denemenizi öneriyorum. Yapıp yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Şöyle bölüp içini de göstereyim. Sizler videomun buralarını izlerken ben de ufak ufak veda edeyim. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.